Çöküşten Kendimi Kurtarıyorum. Özet, teşekkür, hedef. Hepinize merhaba arkadaşlar. Burası Çöküşten Kendimizi Kurtarıyoruz kanalı. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. İyi değilseniz ise tekrardan hoş geldiniz. Doğru yerdesiniz. 3 hafta önce bu kanalı açmaya karar verdim. Çünkü hakikaten kendimi çöküşte hissediyordum. Bazılarınıza teşekkür ederim. Sordular neyin var, neyin yok vesaire diye. Hem kendi açımdan bir şeyler açıklayabilecek durumda değildim. Hem de çöküşü bir şeye sebeplendirmek istemedim. Çünkü okey, ben çöküşteyim. Belki siz de çöküştesiniz ama çöküşe sebep olan bariz sebepler yok. Benim başıma gelenler sizin başınıza gelse çöküşte hissetmeyebilirdiniz veya sizin başınıza gelenler benim başıma gelse ben hissetmeyebilirdim. Bu çok öznel bir deneyim. O yüzden kalkıp birbirimizi yargılamanın, birbirimizi eleştirmenin hele de bu şekilde hissederken bir anlamı yok. O yüzden var olan mevcut durumu belli başlı sebeplerle anlamlandırmayı istemedim. Burayı aynı şeyleri hisseden, aynı şeyleri yaşayan, aynı durumda olan kişilerin yalnız olmadığını anlamaları için ve beraber adım atmamız için oluşturmaya karar verdim. Ben karar verdim. <clears throat> Allah pardon. Ve hakikaten de etkisini gördüm. Yani 3 haftada tabii ki fiziksel olarak bir şey değişmediğini siz de fark etmişsinizdir ama bunu saklıyorum bilerek. Ama mental olarak zaten takip edenler bilir. 3 hafta önceki halimle şu andaki halim değişiyor. Abi o zaman çok çöküşte değil misin? Ne yapayım kardeşim, üzgünüm yani benim çöküşümün hafif olmasının o hafifmiş veya değilmiş bilmiyorum artık. Çünkü şu anda bulunduğumuz zaman dilimine karşı hemen bir yargılama, hemen bir eleştirme, hemen bir isimlendirme durumuna geçemeyiz. Ben hakikaten şu an iyi hissediyorsam eğer bunun gerçek olup olmadığını da ben de bilmiyorum. Belki bir hafta sonra Allah kahretsin ben kendimi kandırmışım falan da diyebilirim. Ama bana ne iyi geliyor bunları keşfetmeye çalışıyor ve bunların üzerine gitmeye çalışıyorum. Kendi adıma bana ne iyi geliyor? Bir amaç sahibi olmak ve bunun üzerine çabalamak ve bu amacın benimle alakalı olması. Bunlara sahibim ve bunlar üzerine devam ediyorum. Ne bu amaçlar? Birincisi hazırladığım program. Geliştirmeye çalıştım. Bunun üzerine devam ediyorum. Kendimi daha iyi hissetmeye devam ediyorum. Zaten benimle alakalı. Ve video işi, kendimi ifade etme işi de benimle alakalı. Her gün güne uyandığımda 3 tane kendimle alakalı bir amacım oluyor ve bunları gerçekleştirmeye çalışıyorum. Tabii ki her zaman bu mümkün olmuyor. Bazen yataktan kalkmak istemiyorum. Bazen sadece LOL videosu izlemek istiyorum. Bazen sadece dışarıda arkadaşlarımla sigara içmek istiyorum. Ama dönüp dolaşınca biraz da rahatsızlık hissediyorum. Abi tamam yapıyoruz ediyoruz da bunları da yapmam lazım. Çünkü benim besin kaynağım onlar. Kendime iyi gelecek besin kaynağım onlar. Ve bunları sağlamaya çalışıyorum. Neyse burayı çok uzattık. Şuraya gelmek istiyorum. 2024 garip bir yıldı. Yılın başından sonuna zaten bambaşkaydı. Ama şöyle dönüp baktığımda her ayı kendi içine aldığımda da Ocak birden Ocağın sonuna veya Mart birden Mart'ın sonuna veya Nisan birden Nisan'ın sonuna, Temmuz'dan Temmuz'un sonuna, Kasım'dan Kasım'ın sonuna bambaşka bir yıldı ve iyi başlayıp kötü devam ettiği oldu, kötü başlayıp iyi devam ettiği oldu. Ama dönüp bakınca şunu dedim artık. Okey tamam bir şeyler oluyor ama artık ben de kontrol edeyim bir şeyleri. Ve 3 hafta önce bu programı başlattık. Kontrollü bir şekilde iyi hissetmeye çalışıyoruz. Bundan sonra da devam edecek ve tabii ki bunda sizin de katkınız çok büyük. Hepinize teşekkür ediyorum. Buradan hani ne söyleyebilirim bilmiyorum. Çünkü böyle bir destek beklemiyordum açıkçası. Daha çok Açıkçası bir içerik üretmek için de yapmamıştım. Dürüst olayım. Sadece kendime bir video günlüğü hazırlamak için yapmıştım. Ama böyle edit işleriyle uğraşmak da kendimi iyi hissettiriyordu. Hem kendimi iyi hissettirmek için hem de bir video günlük tarzında olsun diye yapmıştım. Ama karşılığında da sizden karşılıksız büyük destekler aldım. Hepinize bunun için teşekkür ederim. Şimdi bu videoyu neden bugün şu anda çekiyorum? Çünkü bugün yeni bir aya ve son aya girmiş bulunuyoruz. Kasım'a başladığımız durum nasıldı? Bitirdiğimiz durum nasıldı? Garip ama Aralık'a başladığımız duruma bakıyorum. Sonra nasıl olur ben de bilmiyorum. Bir yandan korkutuyor, bir yandan heyecanlandırıyor. Her şey iyi giderse nasıl olur heyecanlanıyorum ama ulan acaba sıçar mıyız yine demiyor da değilim. Çünkü sıçış alametleri de gösteriyorum arada. Ama yine sen dön bir bak. Pardon. Ama yine de elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Bir miras bırakmaya çalışacağız. Yeni yılda kendimizi iyi hissetmeye çalışacağız. Tabii ki bu tür bitiş tarihleri benim açımdan da çok önemli ama aslında hiçbir şey de bitmiyor. Belki 2024 sizin için iyi ki bitiyor dediğiniz bir yıl ve keşke hiç bitmeseydi dediğiniz bir yıl. Ama zaten ne bitiyor ne de bir şeyler sıfırdan başlıyor. O yüzden evet, bir hedef koyduk. Bu hedefi gerçekleştirmeye çalışacağız ama 1 Ocak'ta da çok farklı olmayacak. O yüzden çok da evhamlı hissetmeyin kendinizi bu konuda. Neyse, gelelim asıl konulardan birisine. Peki bu ayki hedeflerimiz ne olacak? Dediğim gibi geliştirmeye çalıştığım bir program var. Allah kahretsin, o çok yoruyor beni. Çünkü tam olarak spesifik bir iş değil. Atıyorum ben mesela bu sene sınava hazırlandım KPSS'ye. Çok belli başlı sınırları olan bir şeydi ve saatlerce çalışabiliyordum gün içerisinde. Çünkü neye çalışacağım belli. Nerede eksiğinin olduğu belli. Neye yönelmen gerektiği belli. Ama şu an hazırlamaya çalıştığım program tamamen sonunu göremediğim bir şey. Kalkıyorum, düşünmeye başlıyorum ve yeni bir şey ekleniyor ve onun üzerine çabalıyorum. O yüzden sonu ne ara biter, nasıl biter bilemediğim için tam bir hedefte koyamıyorum. Hedefler koymayı seven bir insanım. O süreci somutlaştırmaya çalışan bir insanım ki zaten programın amacı da bu hakkında ama bu program, kendime hazırladığım program somutlaştırabileceğim bir şey değil. Çünkü düşünmeye başladıkça, bir şeyler üretmeye başladıkça derinleşiyor. Neyse, burayı da fazla uzattım. O programıma dair bir 60 saatlik mesai yapmayı planlıyorum. Tabii ki hedefleri minimal tutacağız. Önemli olan o hedefe ulaşmak zaten. Ben atıyorum 100 saatte diyebilirim, 200 saatte diyebilirim. Abi zaten 30 gün var moruk, 60 saat günde 2 saat. Git bir işe gir, daha çok para kazanırsın, cart curt. O değil mesele. Tabii ki bir işe girsem daha çok para kazanırım ama o kastettiğim bu değil. 60 saat hedefime ulaşmak için yapacağım bir şey. Ardından şu kitabı bitirmek istiyorum artık. Kaçıncıya başladım bilmiyorum ama bu kitabı bitirmek istiyorum. İşte bu da yaklaşık 500 sayfa falan. 600 sayfa diyelim. Günde 20 sayfaya tekabül ediyor. Aziz Allah diyelim. Ondan sonrasında ise bir 100 abone hedefimiz var ama o 100 abone için ne yapabilirim bilmiyorum. Açıkçası çok da hedeflediğim bir şey değil. Çünkü zaten tam olarak sistemleştiremediğim bir sürecin içerisindeyim. Bir de abone kazanmak için neler yapmam gerekiyor bilmiyorum. Açıkçası çok da buna yönelik çalışmak istemiyorum. Ama bu şekilde hisseden insanların bir araya gelmesi de beni de mutlu ediyor. Ama kalkıp da abone kazanmaya da çalışmayacağım arkadaşlar. Benim içerik üretirim, video çekerim, sorularınızı cevaplarım. Elimden geldiğince tüm soruları, tüm yorumları cevaplamaya çalışıyorum. Mesajlarınızı cevap veriyorum. Ama kalkıp abone nasıl kazanılır bilmiyorum ben açıkçası. Ve buna yönelik çalışmam da doğruymuş gibi gelmiyor. Çünkü asıl amacım bu değil benim için. Tabii ki dediğim gibi size her konuda yardımcı olmak isterim. Sizin her türlü sorunuzu cevaplamak isterim. Her türlü mesajınıza yanıt veririm. Ama kalkıp kanalı büyütmek için ne yapılır ben bilmiyorum. Buna kafa yorsam büyütürüm mü? Vallahi büyütürüm bu arada. Çok da iyi büyütürüm. Büyütemeye de bilirim. Bilmiyorum açıkçası. Ama neyse, dümenden bir 100 abone hedefi koyalım artık. Onun dışında başka ne olacak? Başka ne olacak? Yine bak şimdi dedik ki şöyle böyle 100 abone hedefi şusu busu için içerik, bomba içerikler geliyor. Öyle söyleyeyim. Kendim de şaşıyorum bazen o konuda. Kendimi çok şaşırtan bir insanım. Bazen düşüş anlar olabiliyor. Neyse. Hedeflerimiz bu şekilde. Başka aklıma gelen bir şey olursa eklerim herhalde. Yani 60 saat çalışma mesaisi, 600 sayfa kitap, 100 abone. Bunun dışında zaten video içerikleri. Engel olamıyorum. Bu engel olabileceğim bir şey değil zaten. Bu benim zaten içimde var olan bir içerik üreticiliği kısmı var. Daha önce de bir sürü kısa film çektim veya kendim programlar yapmaya çalıştım. Bu zaten benim size karşı da engel olamayacağım bir şey. O yüzden zaten içeriklere dair bir hedef koymayacağım. Ama bambaşka şeyler geliyor, onu söyleyeyim. Bu şekilde aralığı güzel geçirmeye çalışacağız. Ve 2025'e güzel bir şeyler bırakmaya çalışacağız. 31 Aralık'ta bu videoyu izlediğimizde neler hissedeceğiz? Belki orada bir tepki videosu koyarım. O zaman 31 Aralık'a da Allah uzun ömür verirse tabii. Allah hayırlı uzun ömürler versin herkese. Şöyle bir selam çakalım. Agacım. Umarım bana baktığında mahcup olmuyorsundur. Çünkü ulan çocuk iyi gaza gelmiş de biz sıçıp batırmışız. Moruk. Anlayışla karşılıyor. Çünkü biliyorsun ben de sıçıp batırdım. İnsanı sıçıp batırabiliyoruz. Bazen yapmayacağım tercihler yapıyoruz. Defalarca aynı hataları yapıyoruz. Bu değiliz diyoruz ama aynı şeyleri yapmaya devam ediyoruz. Önemli değil. Önemli tabii ki de benim şu an önümde olduğu gibi senin de önünde Allah uzun ömürler verirse bir gelecek var. Şu an kötü hissediyor olabilirsin. Aynı şeyleri, bildiğin şeyleri sana tekrarlamayacağım. Ama eğer geçmişteki kişi seni yargılayacağını düşünüyorsan biz seni yargılamayacağız tabii ki. Çünkü biz zaten bombok durumdayız. Ama gelecek nasıl olur diye düşünüyorsan Nasıl ki biz seni yargılamıyorsak, umarım sen de bizi yargılamıyorsundur. Seni de yargılamayan, seni de anlayan, senin de yanında olacak, bizim senin yanında olduğumuz gibi yanında olacak kişiler olur. Dediğim gibi yapmak istemediğin şeyler yaptın. Olmak istemediğin kişi oldun. Hepsinin bir sebebi vardı diye de meşrulaştırmayacağım. Önümüze bakmak lazım. Ben senin için elimden geleni yapacağım. Söz veriyorum. Ama sen de lütfen bir sonraki kişi için elinden geleni yap. Yolun açık olsun. Bahtın açık olsun. Kendine dikkat et. Hoşça kal.